Seni anlatabilmek seni iyi çocuklara kahramanlara seni anlatabilmek seni namussuza anlam bilmeze kahpe yalana ardarda arda kaç zemheri kurduyur kuşuyur zindan uyurdu dışarıda gürül gürül akan bir dünya bir ben uyumadım kaç leylim bahar kadar eski. Saçlarına kan gülleri takayım bir o yana bir bu yana. Seni bağırabilsem seni dipsiz kuyulara, akan yıldıza, bir kibrit çöpüne varana, okyanusun en ıssız dalgasına düşmüş bir kibrit çöpüne. Bitirmiş dostumunu ilk sevmelerin Bitirmiş o bücükleri payı yok, apansızinan akşamlardan bir kadeh, bir çikara alıp gidene seni anlatabilsem seni yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. Haberin var mı taş duvar, demir kapı, kör pencere. Yastığım, ranzam, zincirim Uğruna ölümlere gidip geldim, Zulamdaki mahzun resim Haberim var mı? Görüşmecim yeşil soğan göndermiş Karanfil kokuyor cigaram Dağlarına bahar gelmiş memleketimi.